Herkese merhabalar. Gezgin Amcanın serüvenlerine hepiniz hoş geldiniz. Değerli gezginler, bugünkü durağımız Trabzon iline bağlı AKÇAABAT ilçesi. Biz bu paylaşımı hazırlarken çok şey öğrendik. Çok keyif aldık. Umarız siz de izlerken keyif alırsınız. Hazırsanız hep birlikte paylaşımımıza başlayalım. Eski ismiyle Polathane olarak bilinen AKÇAABAT, Trabzon ilinin bir ilçesi olup Karadeniz'in nadide ve şirin sahil beldelerinden birisidir. AKÇAABAT ilçesi İstanbul'a bin altmış beş kilometre, Ankara'ya yedi yüz kırk dört kilometre, Trabzon ilinin merkezine ise on üç kilometre uzaklıktadır. Doğusunda Maçka ve Ortahisar ilçeleri, batısında Çarşıbaşı ilçesi, güneyinde Düzköy ilçesi, kuzeyinde ise Karadeniz bulunmakta olup AKÇAABAT ilçesi üç yüz seksen beş kilometre karelik bir yüzölçümüne sahiptir. Trabzon'un nüfus bakımından en büyük ikinci ilçesi olan AKÇAABAT, aynı zamanda horonuyla ve köftesiyle çok meşhurdur gezginler. İlçe, yüzey şekilleri bakımından genellikle dağlıktır. Bölgedeki arazi engebeli ve eğimlidir. Beldenin çevresindeki dağların üzerlerinde geniş düzlükler bulunmakta olup, bu düzlüklerin yükseklikleri bin sekiz yüz ila bin dokuz yüz metre civarlarındadır. Bölgedeki önemli yaylalar arasında ise Hıdırnebi, Kayabaşı, Büyük Oba, Balıklı Obası ve Işıklar Obası yaylaları öne çıkmaktadır. Gezginler, AKÇAABAT adına gelince rivayetlere göre Akça'dan abad olmuş yer, zengin yer anlamında olan AKÇAABAT adının bu güzel beldeye verildiği söylenmektedir. İlçenin geçmiş tarihine bakacak olursak, Türkler ilçeye on ikinci yüzyıldan itibaren Selçuklu döneminde Türkmen beylerinin bölgeyi fethetmesiyle yerleşmeye başlamışlar. İlçe, Trabzon'un bin dört yüz altmış bir yılında Fatih Sultan Mehmet Han tarafından fethedilmesiyle Osmanlı İmparatorluğu topraklarına katılmıştır gezginler.
AKÇAABAT ilçesinde geçim, coğrafi konumu ve iklim yapısı sebebiyle çoğunlukla tarım, hayvancılık ve balıkçılıktan temin edilmektedir. İlçenin eğitim ve kültür tarihi ise çok eskilere dayanmaktadır. İlçede bin dokuz yüz doksan bir yılından bu yana her yıl Temmuz ayında Müzik ve Halk Oyunları Festivali düzenlenmektedir. Ayrıca ilçedeki folklor faaliyetleri ise çok eski yıllara dayanmaktadır. Başta Hıdır Nebi Yayla Şenlikleri olmak üzere ilçenin yakın çevresindeki birçok yaylada yaz aylarında yayla şenlikleri düzenlenmektedir. Bu şenliklere ilçe halkı başta olmak üzere yurt içi ve yurt dışından birçok ziyaretçi gelmektedir. Gezginler, Trabzon'un nüfus bakımından en büyük ikinci ilçesi olan AKÇAABAT, köftesiyle ve horonuyla çok meşhurdur demiştik. Şayet bir gün yolunuz bu güzel beldeye düşerse, AKÇAABAT köftesi yemeden sakın bölgeden ayrılmayın. Bizden söylemesi. Evet gezginler, bugün Trabzon ili sınırları içerisinde yer alan AKÇAABAT ilçesinin paylaşımını yaptık sizlere. Paylaşımımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olup bizi izlemeye devam edin. Değerli yorumlarınızla kanalımızı destekleyin. Gezgin Amca ile birlikte siz de gezmek istiyorsanız yeni serüvenlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıkla kalın.